Merhaba, on beş Ekim iki bin yirmi bir e, Keeneland'deyiz. Tekrar akşam yarışlarında Amerika'da. E, Keeneland'de dokuz koşulu bir program var. Bugün yine iki tane e, altılı ganyan var. Hafta sonu olması itibariyle dokuz koşuyu da e, ele aldı T J K ve programına koydu. E, dün akşam da altılımız e, beşte kaldı arkadaşlar ama tabii ki e, üç bin altı yüz lira verdi. Güvendiğimiz tek maalesef gelmedi. Tabii bu işler teke bağlı aslında. Ee, diğer bütün atlardan bahsetmiştik tek gelebileceğinden. Tabii ki buradaki banko seçimi çok önemli. üç bin altı yüz lirayı e, maalesef e, suladık bildiğiniz. E, yenisine bereket diyelim. Kötü bir rakam değildi aslında. Evet, e, bakalım bugün e, Keeneland'de nasıl bizi bir e, program bekliyor arkadaşlar. E, birinci koşuyla beraber e, Keeneland'de e, evet Keeneland'de on beşin, evet arkadaşlar, birinci koşudan itibaren yedili plase başlıyor. E, Maiden bir koşu, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Şimdi bu dokuz koşu birinci altılı ganyanın birinci ayağı oluyor tabii. E, otomatikman. Şimdi burayı üçe ayırdık. dört numaralı Philly Cheese e, burada normalde e, bu e, hanımefendi kazanması gerekir bizim e, görüşümüze göre. E, altı numaralı Road Bible Armando Martinez'de ve üç numaralı Time for a Woodford Brian Joseph Hernandez arkadaşlar. E, burası için yeterli gibi ama bir numaralı My Other Mama's Paint arkadaşlar. Joseph Rocco Junior'la burada dört tane at, dört altı üç bir en doğru seçim olur. E, bu Sophie denen e, bayana ne derece güvenir bilemiyorum arkadaşlar. Ama çalışmaları çok iyi. Onu söyleyeyim size. Ee, çalışması en iyi safkan ama otuz beş handikap puanıyla en düşük handikap puanına sahip. dört altı üç bir burada e, bir şekilde yeterli olacaktır. İkinci koşu altılı ganyanın ikinci ayağı. Baktığımız zaman burada e, yedi tane safkan start alıyor. E, buradaki e, bu yedi tane safkan e, içerisinde üç tane safkana yer, yer verdik. dört numaralı Sunday Sheming Alex Akart'la, altı numaralı Trendy New Sophie Doyle'la yine bu bayan ve yedi numaralı Dutch Trade Joseph Talamo'yla arkadaşlar. E, burada tabii ki e, bu üç tane safkan bizim için e, şu an için yeterli gözüküyor. dört, altı ve yedi şeklinde. Evet, çok arka plan jokeyler var gördüğünüz gibi. E, ama yapacak bir şey yok. Yalnız bu Sophie Doyle'la bir koşu kazandıracak gibi bir şey. İlk ayak ve ikinci ayak olabilir arkadaşlar. Yedili plasenin başlangıç ayağındayız şimdi. Üçüncü koşudayız.
Maiden üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre e, kum piste çıkacaklar. E, tam altı tane safkan var burada. Şimdi burada altı tane safkan var ama arkadaşlar bu altı safkanın neredeyse hemen hemen hepsinin geliri var. Öncelikle onu söyleyeyim ama biz dört tane indirdik bunu. altı numaralı Waxman John Velazquez'le normalde alternatif banko. Arkadaşlar bunu önce bir yazalım. Alternatif banko arkadaşlar. Belki de banko seçiminiz bu olmalı, bilemiyorum. E çünkü böyle biz banko seçimlerini bazen yapıyoruz iyi de bazen de gerçekten e, tutmuyor. beş numaralı Pre- Presley's Tale Tyler Gaffalione ile. Burada tabii Tyler Gaffalione'nin faktörü çok var. Çok formda bir jokey. iki numaralı Realm of Love Joel Rosario ile ve üç numaralı Constitutional Love Flavian Prat'la. Flavian Prat bu küçük yarışlara nasıl girmiş? Var bir bildiği bu arkadaşlar. Ee, ilginç. Normalde yüz bin dolardan aşağı koşulara girmez. Birinciye yüz bin dolar ikramiye verilmeyen bir koşuya girmiyor normalde ama evet, burada altı beş iki üç diyoruz. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor burada. Şartlı dişi üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre kum başlığımız var. Tam e, burada dört tane safkan var arkadaşlar ama e, yani çıkan atlarla beraber azalacaktır da. iki numaralı Sweet Queen Bee Tyler Gaffalione ile arkadaşlar burada çok şanslı. bir numaralı Shes Stuck Up Ricardo Santana Junior'la ve dört numaralı Airborne Gal Gerardo Corrales'le. Arkadaşlar burada sürpriz de altı numaralı Shipit yapar. Brian Joseph Hernandez Junior'la. En son koşusunu gelmiş ama üç yüz on yedi günlük bir arası var. Ganyanı bunun yüksek çıkacaktır. A G F'si düşük çıkacaktır. Ama dikkat diyoruz arkadaşlar bu safkan altı numaraya. iki bir dört ve isteyenler altıyı yazıp yazmamız size bağlı tabii ki diyoruz. Beşinci koşuyla beraber e, burada e, hem birinci altılıyı hem ikinci altılıyı e, bağlayacak olan tekimiz var. iki numaralı Into the Sunrise Joel Rosario ile çok net bir banko burada. Yaptığı hem çalışmalarla hem de Into the Mischief yavrusu arkadaşlar. Öyle e, dandik bir e, orijin değil bu. Hem de yapmış olduğu çalışmalarla arkadaşlar diğerlerinden çok sivrilmiş durumda. Hani bizim nezdimizde bilemiyorum, inşallah e, Ganyan'ı biraz yüksek çıkar da. İki numarayı biz tek atıyoruz burada. E, tek bir rakibi var bahis oynayacak olan arkadaşlar için. O da zaten belli. Adam beş Hızcan'ın bindiği dört numaralı Bob H. E, burada direkt olarak rakibi. E, arkadaşlar diğer safkanlar çok kalın gelir, çok zor gelir. Gördüğünüz gibi ayrılacaklar bunlar ikisi. iki diyoruz buraya. Banko.
Altıncı koşudayız. Maiden satış koşusu diye geçiyor. Dişiler iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Şimdi burada da dört at var ama ikiye ayırdık biz bunu. Küçük kuponlarda altı numaralı Murgatroyd, Javier Pardon, Padron, <laughs> Padron, bize pa- pardon demesin de getiremediği için ilk atımız bu çünkü. altı numaralı Murgatroyd e, arkadaşlar. Javier Padron Barcenas'la e, burada ilk atımız bizim. İkinci atımız sekiz numaralı A Little Chief Off. E, ve bu ikisinin e, dışında bir numaralı missus Nushi Adam Beşaza'yla ve üç numaralı Big Box Girl Corey J. Leno ile arkadaşlar. Yani küçük kuponlarda altı ve sekiz e, yeterli. E, büyük geniş kuponlarda bir ve üçü de buraya missus Nushi e, ve e, üç numaralı Big Box Girl'ü de e, ekleyebilirsiniz. Bu dokuzunculuk olsa da hiç önemli değil. Evet, e, burayı altı sekiz bir üç olarak e, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yedinci koşudayız. yedinci koşu zor bir koşu. Şartlı dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre orta mesafe çıkıyorlar ama e, Keeneland'de bin yedi yüz metre işte öyle e, küçük gibi değil, bayağı bir dolanıyorlar etrafında. Küçük bir hipodrom zaten gördüğünüz gibi, öyle çok da büyük değil. Arkadaşlar burada beş numaralı Sweet Melanie, e, John Velazquez'in bindiği alternatif banko. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Todd Pletcher'ın antrenörlüğünde John Velazquez bu atı bugün burada getirmeden kolay kolay bırakmaz. Ama üç tane zorlu rakibi var. yedi numaralı Enola Gay, Julian Reperux'la. sekiz numaralı Whimsical Muse, Tyler Gaffalione ile. Ee, biraz çok sıkı yarış olacak bununla sekiz numarayla arasında. Ve dokuz numaralı Joy Epifora, James Graham'la. O da yüz handikap puanıyla e, burada en yüksek handikap puanına sahip. Genelde en yüksek handikap puanları çok zor geliyor arkadaşlar. Evet, burada beş numara alternatif bankomuz bizim çok iyi bir koşu bekliyor Sweet Melania'dan. yedi, sekiz ve dokuz diyoruz bunların akabinde. Şimdi sekizinci koşudayız. Şartlı e, dişiler üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada ikinci altılıyı bağlayan bir tek var. O da Joel Rosario'nun bindiği Central Isle. E, burada e, yine Joel Rosario oldu. Öteki tekimiz de Joel Rosario. iki numaralı Central Isle e, arkadaşlar e, bizim bankomuz diyoruz. Burada kolay kolay geçeceğini düşünmüyoruz arkadaşlar. Ve son ayaktayız. dokuzuncu koşu Franklin County Stakes diye geçiyor. E, açık bir koşu. Grup üç koşusu. üç ve yukarı İngilizler bin yüz metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi burada e, altı tane safkan vereceğiz. Günde en fazla at verdiğimiz yeri burası. E, bir numaralı, şimdi bakın e, İki tane at veriyoruz önce. Öncelikle iki at çok önemli. Bir numaralı She's So Special Flavien Prat'la. Muhtemelen Flavien Prat hani bugün buraya bunun için geldi de orada da diğer atlara da binmek istedi. Isınma mı olsun artık kendi kafasına göre. Ama buraya bunun için geldi diye düşünüyorum. Ee, bu kolay kolay bırakacak gibi gözükmüyor bu yarışı. Bu doksan beş handikap puanı da var. Ee, evet bakıyorum en yükseklerden bir tane, bir de on iki var. İkinci atımız beş numaralı Ingot Spirits arkadaşlar. John Velazquez'te. Bu iki tane safkan arkadaşlar mutlaka kuponlarınıza yazılması lazım. bir ve beş ön planda. Hani küçük kuponlarda böyle ya da misli kuponlar deneyenler varsa bir ve beşi baz alabilirler. dört numaralı Campanelle Joel Rosario ile gene. altı numara Catch a Bit Tyler Gaffalione ile. on numaralı Yes It's Ginger Marcelino Pedroza ile. dokuz numara Elle Z, Z Michel Murray ile ve on iki numaralı Change of Control Colby Hernandez'e. Şimdi arkadaşlar bakın bir ve beş dışında burada tabii ki dört numarayı da dedik Joel Rosario ile ve altı numara Catch a Bit Tyler Gaffalione. Şimdi bunlar da ikinci grup olarak düşünürseniz yani bir dört beş altı, bir beş dört altı e, iyi. Bunlar normal yazılması gerekenler ama sürprize kaçtığınız zaman on, dokuz ve on ikide e, bunların düşmesi halinde her an böyle sürpriz yapacak e, şekilde bir e, gün yaşayabiliriz. E, dikkat diyoruz arkadaşlar. Evet, e, Keeneland ile ilgili söyleyeceklerimiz burada e, sona eriyor. E, arkadaşlar inşallah bu sefer rast geliriz. Birçok arkadaşımız belki kazanmıştır. Bilemiyoruz. Yani kendi vermiş olduğumuz bizim e, kuponlarımız, yani şablonlarımızı kullanarak kendine göre biraz da şans meselesi tabii arkadaşlar. Evet, şansımız bol olsun tekrardan. İyi bir e, akşam geçirmemiz dileğiyle. E, bir sonraki videoda, bir sonraki yarış gününde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Diğer videolarımız zaten Haydock Park e, ve e, İstanbul ve Bursa videolarımız yayında. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın.